Selam, selam sevgili dostlar. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Ben evimin oradaki boşluk var. Kimsenin olmadığı yere. Oraya geldim. Ee, havlumu serdim. Biraz güneşleneceğim. Ondan önce size bir tane üründen bahsetmek istiyorum. Propolis. Propolis Mehmet abinin, e, Mucit Mehmet Taşkavak. Sipariş verdim. Bir gün sonra elimde oldu. Akşam üzeri sipariş verdim. Sabah ben uyanmadan kapıya kargo geldi. Propolis son günlerde bağışıklık sistemi deyince akla gelen ilklerden birisi. Propolis bilim adamlarının, bilim insanlarının son yıllarda üzerinde en çok çalıştığı bir madde. Bugüne kadar hiç, hiç isterseniz Google'dan araştırabilirsiniz. Hiç ama hiç zararlı bir yan etkisine rastlanmadığını okudum. Propolis hiçbir şekilde size zararı yok. Mehmet abi de bundan bahsetmemi söyledi. Mehmet abi öyle demedi de şöyle dedi. Ya Yalçın dedi. Ben dedi ürünlerimi geliştireyim dedi. Sen de dedi destek ol bana dedi. Bu videonun altında Mehmet Taşkavak'ın e, Taşkavak telefon numarası olacak. Facebook'tan özellikle bulabilirsiniz kendisini. Birçok paylaşımı var zaten. Ondan sonra arayıp bilgi alabilirsiniz. Parakende ve toptan var. iki yüze yakın bu tarz ürünler var. Ben size bir tanesini şöyle Propolis. Mehmet abi üretsin. Siz toptan ya da parakende alın. Mehmet Taşkavak. Mehmet abicim benim çok teşekkür ederim Propolis için. Propolis. Evet sevgili dostlar. Şöyle evde kal Türkiye sloganıyla göründüğünüz, gördüğünüz gibi etrafımda hiçbir şey yok. Evim de buraya elli metre veya otuz kırk metreye yakın, yani çok yakın evim. Onun için evde kal Türkiye. Bugünler geçecek ama e, arzu ederseniz Propolis. Propolisimiz şöyle. Küçük olduğu sizi aldatmasın. Etkisi büyük. Yanlış anlamayın. Propolis. Naturel propolis. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Etrafımızda hiçbir şey yok. Kıskanmayın.
Köyceğiz, Muğla Köyceğiz'deyim şu anda. Gördüğünüz üzere güneşlenecek, güneşlenmeye geldim buraya ama cebimde bir propolisim var. Naturel. Naturel Mehmet Taşkavak. Naturel. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere Naturel Propolis. Google'dan araştırın. Propolis. Bir de yanımda Naturel. Naturel gül kolonyası. Toptan Parakende Mehmet Taşkavak. Facebook'ta var. Ondan sonra Mirabella Instagram'da var. Takip edin, arayın, bilgi alın. Mis gibi kokusu var. Umarım bundan faydalanırsınız. Naturel en önemlisi. Hepsi çok önemli. Propolis bağışıklık sistemi için önemli. Bu da dezenfeksiyon için önemli. Bugünlerde her yerden sürekli mesaj geliyor. Sürekli mesajlar, kafalar karışmış durumda ama en belirgin özelliği ellerimizi yirmi saniye ovarak yıkıyoruz. Gelen mesajlardan aldığımız bu oldu. Onun dışında kolonya bol bol, dezenfeksiyon bol bol kullanıyoruz. Ondan sonra propolisi de araştırın arkadaşlar. Propolis. Naturel propolis. Evet, sipariş veriyorsunuz. Bir gün sonra siz uyanmadan kargo getiriyor. Yurt içi kargoda bir gün sonra elinde oldu. Zaten Mehmet Taşkavak Naturel yurt içi kargo ile çalışıyor. Buradan yurt içi kargo çalışanlara da teşekkür ediyorum. Mehmet Taşkavak abime mucit, ondan sonra sosyal medyadan pek çakmıyor. Onun için destek olmak istiyorum. Mehmet Taşkavak, telefon numarası aşağıda olacak. Videonun hemen altında olacak. Ondan sonracığım arzu ederseniz isteyin. Arzu ederseniz alıp satabilirsiniz. Toptan alıp satabilirsiniz. Arzu ederseniz dükkanında açabilirsiniz. Çünkü o kadar bol çeşit var ki anlatmakla anlatmak yetmez. Propolis. Naturel. Naturel. Natural benim için gerçekten naturel. Benim için gerçekten güvenin e, güven. Naturel demek eşittir güven. Mehmet Taşkavak eşittir güven. E, bizzat deneyimledim. Bizzat yerlerine gittim. Kuşadası'nda. Telefonla bilgi alabilirsiniz. Kuşadası'nda e, çalışma yerleri inanılmaz bir yer, böyle çok ciddi para harcanmış bir yer. Çok profesyonelce yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli. Daha ne duruyorsunuz? Arayın, bilgi alın. Her şey gönülcü olsun. Gününüz güzel geçsin.
Ben güneşlemeye devam ediyorum. Propolis. Propolis Naturel. Facebook'tan Mehmet Taşkavak. Her şey gönülcü olsun arkadaşlar.